Merhaba arkadaşlar. Bu bölümdeki konumuz Boole fonksiyonlarının çoklayıcı ile uygulanması. Size bir örnek üzerinden tasarımını ve Verilog kodlarını aktaracağım. Mesela f, x, y, z eşittir 1, 2, 6, 7. Böyle bir fonksiyon verilmiş olsun. Buradaki sigma işareti verilen terimlerin 1'e eşit olduğunu göstermektedir. Şimdi bunu çoklayıcıya aktarmaya çalışalım. Birinci yaklaşımımız, 3 tane değişkenimiz var. Bu yüzden 2 üzeri 3'ten 8 girişimiz olması lazım. Yani 8 çarpı 1'lik bir çoklayıcı kullanmamız gerekiyor. Ve 3 tane seçici uca ihtiyacımız var. Şimdi çizelim. 8 çarpı 1'lik bir çoklayıcı. I sıfırdan başlasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 tane girişi olsun. Her bir girişi gösterelim. 3 tane seçici ucu olmak zorunda. Bunları S2, S1 ve S0 diyelim. Ağırlıklarına göre yazmamız lazım. Bu çok önemli. X, Y ve Z. Şimdi girişleri verilen değerlere göre yazacağız. Ne demiştik? 1, 2, 6 ve 7 1 olmak zorunda. O zaman 1'e 1 yazıyoruz. 2'ye 1 yazıyoruz. 6 ve 7'ye 1 yazıyoruz. Diğer kalanlar demek ki 0 değerindeymiş. Bu şekilde birinci yaklaşımımızı yazmış olduk. Şimdi ikinci yaklaşıma geçelim. İkinci yaklaşımı çizebilmemiz için doğruluk tablosunu oluşturmamız lazım. Bu yüzden X, Y, Z tüm değişkenlerimizi yazıyoruz. Daha sonra tüm kombinasyonları teker teker buraya dolduruyoruz.
3 tane olduğu için 2 üzeri 3'ten 8, yarısı 4, 4 tane 0, 4 tane 1, 4'ün yarısı 2, 2 0, 2 1, 2 0, 2 1, 2'nin yarısı 1, 0 1, 0 1, 0 1. F diye bir sonucumuz var. Şurada unutmadan şu çıkışımızı da yazalım. F Y olsun. Şimdi sonuçlarımızı yazıyoruz. Aynen bu sırayla 0, 1, 1, 0, 0, 0, 1, 1. Daha sonra 8'i 2'ye bölerek yani 4 parçaya ayırıyoruz. Bu sayede gördüğünüz gibi X ve Y'nin aynı olduğu durumları elde etmiş oldum. Şimdi X ve Y'nin aynı olduğu durumlarda Z ve F arasında bir sonuç, bir ilişki var mı ona bakıyorum. Hemen bakalım. X, Y 0, 0 iken Z 0, 1 ve sonucumuz 0, 1. Yani Z ile aynı olduğu için buraya F eşittir Z diyorum. X, Y 0, 1 iken Z 0, 1 ve F 1, 0. Yani Z'nin tersi. Bu yüzden F'e Z'nin değerini veriyorum. X, Y 1, 0 iken Z 0, 1 ve F 0, 0. O zaman F Z'ye bakmaksızın hep 0 olduğu için 0 değerini veriyorum. X, Y 1, 1 iken Z 0, 1 ve F 1, 1. Bu yüzden F'in değerini 1 olarak ayarlıyorum. Şimdi 4 tane durumumuz olduğu için biz artık 4 çarpı 1'lik bir çoklayıcı yazmak zorundayız. Şimdi tasarımımızı yapalım. Çoklayıcımızı çiziyoruz.
I0, I1, I2 ve I3. Evet, diye çıkışımız var. Seçici uçlarımızı yazıyoruz. Ağırlıklarına göre S1, S0. Gördüğünüz gibi biz durumlarımızı, sonuçlarımızı daha doğrusu Z'ye göre yaptık. Durumlarımızı ise X ve Y'ye göre yaptık. Buraya da F için hangisini seçtiysek onu yazıyoruz. Z, Z'nin değili 0 ve 1. Yani bu iki çoklayıcıya baktığımızda birinciye bakarsak X, Y, X, Y, Z 0, 0, 0 iken F 0 olarak anahtarlanacak. Yani I0 buradan anahtarlanacak. Eğer ki X, Y, Z 0, 1, 0 gelirse 1 olarak sonuçlanacak. Yani I2 buradan anahtarlanacak. Aynı şekilde X, Y 0, 0 iken sonucumuz hep Z olarak, yani I0 anahtarlanacak. X, Y 0, 1 iken sonuç değil olarak anahtarlanacak. Bu şekilde çoklayıcının mantığını anladık. Şimdi Verilog koduna geçelim. Evet, şimdi tüm giriş ve çıkışları yazıyoruz. I, S ve Y. Input olarak tanımlıyoruz. Şöyle şu şekilde alayım, görmeniz daha rahat olur. 0'dan 3'e 4 bit girişimiz olduğu için output tanımlıyoruz. Bu sefer 1'den 0'a. Çünkü ne demiştik? Ağırlıklar önemliydi seçici uçlar için. O yüzden 1'den 0'a yazıyoruz. Daha sonra output reg tanımlıyoruz.
Çünkü çoklayıcı kodunu yazarken always komutunu kullanacağım. Bu yüzden output y'yi reg olarak da tanımlamak zorundayım. Always at I ve S'yi yazdıktan sonra case S diyorum. Daha sonra S için tüm durumları yazıyorum. Yani seçici uçlarım için oluşabilecek tüm kombinasyonları buraya yazıyorum. 2 bitlik olduğu için 0 0 2 nokta üst üste y eşittir I 0. Bunu tablodakine bir nevi geçiriyorum. 2 bitlik 0 1 y eşittir 1. Şöyle görmeniz için şu şekilde yapalım. 2 bitlik ne kaldı? 1 0 2 nokta üst üste y I 2 diyoruz. 2 bitlik ne kaldı en son? 1 1 2 nokta üst üste y I 3 diyorum. Bu şekilde durumlarımı tamamladım. End case ve end module diyerek Verilog kodumu yazmış bulunmaktayım. Burada ne demek istiyorum? I ve S değiştiğinde her zaman S buradaki durumlarında Y'ye I0 ata veya I1'i ata demek oluyor. Bu şekilde birinci kodlamayı yapmış olduk. Çoklayıcıyı birçok kodlama şeklinde yazabiliriz. İkinci kodlama tipine geçelim.
Burada always'ten sonraki kısmı değiştiriyoruz. Yani case'i siliyorum. Şimdi davranışsal karşılığı olarak if komutlarıyla yazacağım. Bu mantığını anladıktan sonra çok kolay. Başlıyorum. S 1 eşittir 1 bitlik 1 ise if S 0 1 bitlik 1 ise Y eşittir I3'e. Else, yani S 0 1 değilse Y eşittir I2'ye. Daha sonra üstteki if'in else'ini yazıyorum. If S0 eşittir 1 bitlik 1 ise Y eşittir I1. Else değilse Y eşittir I0. Bu sayede if ve else'lerle bu tabloyu koda aktarmış oldum. Şimdi üçüncü bir kodlamaya geçiyorum. Bu en kolayı. Yine output'a kadar hepsini siliyorum. Bu sefer always komutu olmadığı için reg olarak tanımlamayı da siliyorum. Şimdi assign komutu ile yazabilirim. Y eşittir S1 doğru ise, yani doğru ne demek? 1 ise S 0 eğer doğru ise, yani 1 ise, biliyorsunuz ki 1 doğru olarak kabul ediliyor. I 3. Y eşittir I 3'tür. Değilse derken iki nokta üst üste koyuyorum. I 2'dir. Eğer ki S1 değilse, bu sefer S1 için devam ediyorum. S 0 1 ise I1, değilse I 0 diyorum. Bu şekilde sadece tek bir satırda tüm o komutları yazmış oldum. Çoklayıcıyı 3 farklı şekilde kodlamış olduk. Umarım anlaşılır olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.